Hoş geldiniz değerli kardeşlerim. Rahmetin Kaynağı YouTube kanalımızdan bir kez daha gönülden selam olsun. Bugün sizlerle Kur'an'ın kalbimize dokunduğu o en derin, o en hassas anlardan birini daha konuşacağız. Necm suresinde ilerlemeye devam ediyoruz. Geçen bölümde Cebrail aleyhisselam ile Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arasında yaşanan o ilahi yakınlaşmayı iki yay arası kadar, hatta daha da yakın oluşunu konuştuk. Şimdi gelin bu olağanüstü anın hemen ardından gelen ayetlere bakalım. Rabbimiz şöyle buyuruyor. فَأَوْحَا اِلَى عَبْدِهِ مَا أَوْحَا on مَا كَذَبَ الْفُؤَادُ مَا رَأَى on bir. أَفَتُمَرُونَهُ عَلَى مَا يَرَى on iki. Allah kuluna vahyettiğini vahyetti. Kalbi gördüğünü yalanlamadı. Şimdi siz onun gördükleri hakkında onunla tartışacak mısınız kardeşlerim? Bakın bu ayetler sadece vahyin gelişini değil, aynı zamanda onun hakikat oluşunu, şüpheye yer olmadığını, gözle görülüp kalple tasdik edilen bir gerçek olduğunu anlatıyor. Önce şu ifadeye bakalım. فَأَوْحَا اِلَى عَبْدِهِ مَا أَوْحَا. Allah kuluna vahyettiğini vahyetti. Bu tekrar gibi görünen yapı aslında Arapçada çok güçlü bir vurgudur. Yani şöyle diyebiliriz. Allah ne vahyettiyse onu eksiksiz bir şekilde peygamberine bildirdi. Ve burada geçen kelime çok dikkat çekici. Abdihi, kuluna Rabbimiz. Sevgili peygamberimizi burada sadece bir elçi olarak değil, kendi kulu olarak anıyor. Bu hem bir tevazu hem de bir şeref ifadesidir. Peygamberlik makamı ne kadar yüce olursa olsun kul olmanın izzetinden daha büyük değildir. Şimdi gelin ikinci ayete bakalım. مَا كَذَبَ الْفُؤَادُ مَا رَأَى. Kalbi gördüğünü yalanlamadı. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu, sevgili Peygamber Efendimizin o gördüğü hakikat karşısında hiçbir tereddüt yaşamadığı, kalbinin o görüntüyle çelişmediği, onu reddetmediği anlamına gelir. Bugün biz bir şey gördüğümüzde bile hemen sorgularız. Acaba gözüm mü yanıldı deriz, değil mi? Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir teslimiyetle baktı ki o anın gerçekliğini tüm kalbiyle tasdik etti. Göz gördü, kalp onayladı. Peki sonra ne oldu? İnsanlar geldi, inkarcılar yaklaştı, müşrikler alay etti ve Allah soruyor. اَفَتُمَرُونَهُ عَلَى مَا يَرَى. Şimdi siz onun gördükleri hakkında onunla tartışacak mısınız? Bu sorunun altında bir sitem var ama aynı zamanda güçlü bir meydan okuma da var. Rabbimiz diyor ki, o gördü, hem de apaçık gördü. Kalbi yalanlamadı. Şimdi siz neye dayanarak onunla tartışıyorsunuz kardeşlerim? Bu ayetleri sadece bir tarih anlatısı gibi okumayalım. Çünkü bu sadece o günkü Mekkeli müşriklere değil, bugün bize de sorulan bir sorudur. Sen vahyin geldiğine inanıyor musun? Yoksa hala tartışıyor musun? Sen Resulullah'ın gördüğünü kalbinle tasdik ediyor musun? Yoksa gözünle gördüklerine mi takılıp kalıyorsun? Bakın, Kur'an başka bir yerde de şöyle der. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى İn huve illa vahyan yuha. O peygamber hevasından konuşmaz. O söyledikleri yalnızca vahyedilmekte olan bir vahiydir. Necm üç dört. İşte bu yüzden kardeşlerim, bizler için bu ayetler sadece bir bilgi değil, bir çağrıdır. Sevgili peygamberimizin kalbine vahyedilen bu sözler bugün bizim kalbimize de dokunsun diye burada. Ve bu yüzden rahmetin kaynağı olarak bu videoyu hazırladık. Çünkü biz inanıyoruz ki bir insanın kalbinde şüphe yer tutarsa Oraya iman tam yerleşemez. Ama bir kalp o gördü ve kalbi yalanlamadı diyorsa o kalpte Kur'an büyür, yeşerir, yol olur. Allah'ım bizi kalbiyle tasdik edenlerden eyle. Bizi vahyi şüpheyle değil, teslimiyetle karşılayanlardan eyle. Peygamberimizin gördüğü o hakikate bizleri de ulaştır ve o gün tartışanlardan değil, bugün iman edenlerden yaz bizleri. Amin.